Oğlum hadi odana.
Neden anne?
Ne bileyim ders çalış, televizyon izle. O kadar televizyon televizyon diye tutturdun, odana aldık, sen hala her gece buradasın.
Ben sizin yanınızda olmak için...
Oğlum zaten dayına üzüldüm yeterince, bir de sen üstüme gelme hadi.
Of anne of!
Anneye of denmez.
İyi geceler.
Nerede kaldın Mehmet?
Ne oldu, merak mı ettin?
Hayır, konuşmak için bekledim.
Hayırdır, mevzu ne?
Sanki bilmiyorsun. Nasıl gidersin avukatıma? Rezil ettin beni. Bir de üstelik utanmadan sevgili misiniz diye sormuşsun. Herkesi kendin gibi ahlaksız sanıyorsun değil mi? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Reyhan, ben seni çok seviyorum.
Bunu anlamam bayağı geç oldu.
Çünkü artık sen beni sevmiyorsun. Öyle mi? Aynı evde, aynı yatakta bana ne kadar uzaksın Reyhan. Sana dokunmama izin vermiyorsun. Konuşmama, anlatmama. Seni bu kadar mı kaybettim?
Maalesef. Avukatıma söylediğin saçmalıklardan da vazgeç. Ben kesin kararımı verdim.
Ben keşke bunu elin adamından değil de senden duysaydım Reyhan.
Gidip elin adamın yakasına yapışmasaydın duymazdın.
Reyhan, ben mutlu olduğumuzu düşünüyordum. Son zamanlarda yakınlaşmıştık. Ben yavaş yavaş kendimi affettirdiğimi sanıyordum.
Denedim. Ama olmuyor. Sana kırgınlığım azalacağına gitgide artıyor. Ne yapayım? Unutamıyorum. Bana yaptıklarını unutamıyorum. Ben artık seninle olamam.
Yani kesin kararını verdin öyle mi?
O yüzden boşuna zorluk çıkarma. Vazgeçirme saçmalıklarıyla da uğraşma. Senden boşanacağım. Sen de bunu kabul edeceksin. En azından bunca yılın hatırına bunu borçlusun bana. Çünkü bu evliliği sen mahvettin.
Dur. Tamam. Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen boşanmak istiyorsan boşanacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.